Big Bang modeline göre evren genişlemeden önceki bu ilk durumdayken aşırı derece yoğun ve sıcak bir halde bulunuyordu. Yani alem tek bir parça iken daha sonra Big Bang denilen büyük bir patlamayla birbirinden ayrılarak şu andaki şeklini aldı. Bilim adamlarının 19. yüzyılda ancak ulaşabildikleri bu bilgiyi Kur'an bize 1400 sene önce haber vermektedir. Şöyle ki Enbiya suresi 30. ayette şöyle buyurulmuştur. O inkar edenler görmüyorlar mı ki göklerle yer birbiriyle bitişik iken biz onları ayırdık ve her canlı şeyi sudan yarattık. Hala inanmıyorlar mı? Ayet-i kerimede birbirleriyle bitişik olarak tercüme edilen kelime ratk kelimesi birbiriyle iç içe ayrılmaz durumda kaynamış anlamlarına gelmektedir. Yani tam bir bütün oluşturan iki maddeyi tanımlamak için Arapçada bu kelime kullanılır. Bu hakikati haber veren kitap bütün alemleri tek bir maddede toplayan ve daha sonra büyük bir patlamayla o maddeden yeryüzünü, gökyüzünü, içindeki her şeyi yaratan zatın kitabıdır. Evet, Kur'an o zatın kitabı ve ezeli kelamdır. İnandık ve iman ettik. Bir dahaki sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.